Bakışların yüreğimde açtı yara ceylan gözlüm. Bekliyorum elin ile yaran saran ceylan gözlüm. Muradına eremedin kara kaşlı ceylan gözlüm. Kara kaşlı ceylan gözlüm. Seni gördüm boynum bükük, genç yaşında ömrüm sökük. Gözü yaşlı perçem dökük, zülfün dara ceylan gözlüm. Dağ başında soğuk varmış, geçit vermez kar dumanmış. Her tarafı avcı sarmış, düşme dara ceylan gözlüm. Her tarafı avcı sarmış, gurbet eli avcı sarmış. Düşme tora ceylan gözlüm, düşme tora ceylan gözlüm. Kaşlarının karasından kan süzülür yarasından, dikenlerin ortasından çık kenara ceylan gözlüm. Sevdim seçtim kuli içinde, yorgun düştüm yol üstünde, susuz kaldım göl içinde. Gel pınara ceylan gözlüm, gel pınara ceylan gözlüm. Yaralı candan bezersin, ovada kırda tezersin, Mustafa'yla hür gezersin. Çık dağlara ceylan gözlüm, çık dağlara ceylan gözlüm. Kapat.